Merhaba sevgili öğrencilerim. Türkçe dersimize hoş geldiniz. Bugün saatler konusunu öğrenelim. Saat kaç? Bir gün yirmi dört saat, bir saat altmış dakika, bir dakika altmış saniye. Saati tanıyalım. Akrep saati gösteriyor. Yelkovan dakikayı gösteriyor. Akrebin bir turu on iki saat. Bir gün içinde akrep iki tam tur atar. Yelkovanın bir tur dönmesi altmış dakikadır. altmış dakika bir saattir. Saniyenin bir tur dönmesi bir dakikadır. Saat kaç? Saat beş. Saat kaç? Saat on iki. Evet arkadaşlar, saat kaç sorusuna cevap verdiğimizde eğer yelkovan sıfır birinci dakikadan yirmi dokuzuncu dakikaya kadar olan dakikaları gösteriyorsa, saati söyledikten sonra I, I, U, Ü eklerini ve geçen dakikayı söyledikten sonra geçiyor kelimesini kullanırız. Mesela saat dördü beş geçiyor. Урматтуу окуучулар, биринчи мүнөттөн жыйырма тогузунчу мүнөткө чейинки мүнөттөрдү биз өттү деп айтабыз. Саат төрттөн беш мүнөт өттү. Saat kaç? Otuz dakika buçuk. Saat iki buçuk. Отуз мүнөт дегендин ордуна биз buçuk деген сөздү колдонобуз. Buçuk жарым, эки жарым. Saat kaç? Otuz birinci dakikadan elli dokuzuncu dakikaya kadar olan dakikaları yelkovanımız gösteriyorsa, saati söyledikten sonra A, E eklerini ve dakikadan sonra var kelimesini kullanırız. Saat on ikiye beş var. Saat kaç? Yelkovan on beş dakika ilerlediğinde ve yelkovanın seyahatinin bitmesine on beş dakika kaldığında çeyrek geçiyor ve çeyrek var ifadelerini kullanıyoruz. Saat bire çeyrek var. Saat altıyı çeyrek geçiyor. Урматтуу окуучулар, он беш мүнөт өткөндө жана он беш мүнөт калганда Çeyrek geçiyor, çeyrek var деген сөздөрдү колдонобуз. Çeyrek деген төрттөн бир бөлүк, алтымыштын төрттөн бири он беш мүнөт. Саат бирге он беш мүнөт калды, алтыдан он беш мүнөт өттү. Saat kaç? Saat sekiz. Saat sekiz buçuk. Saat sekizi çeyrek geçiyor. Saat sekize çeyrek var. Bunları defterinize yazınız ve ezberleyiniz. Evet arkadaşlar. Saat kaçta, ne zaman sorularını günlük rutin, aktiviteleri, zaman planlaması yaparken kullanıyoruz. Mesela saat kaçta çay içiyorsun? Saat sekizde çay içiyorum. Урматтуу окуучулар, саат канчада, качан деген суроолорду биз күнүмдүк аткарган иштерибизди, убактыбызды пландоодо колдонобуз. Саат канчада чай ичесиң? Саат сегизде чай ичем. Saat kaçta işten çıkıyorsun? Saat on bire çeyrek kala otobüse biniyorum. On biri on geçe işten çıkıyorum. Урматтуу окуучулар, эгер саатыбыз он беш мүнөт калган болсо, аны биз түркчөдө çeyrek kala деп айтабыз. Иш боюнча дагы он бири, on bire çeyrek kala otobüse biniyorum. On biri on geçe işten çıkıyorum деп айтабыз. Бул иштерди айтып жатканда түркчөдө kala, geçe деген сөздөрдү колдонобуз. Saat kaç? Saat beşi çeyrek geçiyor. Saat on bir, on ikiye beş var. Saat ikiye on var. Bu örnekleri de öğrenelim.
Saat yedi. Bu sabah saati. Sekiz buçuk. Sabah. İkiyi çeyrek geçiyor gece. Ona çeyrek var. Akşam. Ders saat kaçta başlıyor? Ders saat onu on geçe başlıyor. Evet arkadaşlar, bu alıştırmaları eşleştirelim. Eşleştirdiğinizi kontrol ediniz. Ödev. Arkadaşlar, bu cümleleri ödev olarak tamamlayınız. Dersi dinlediğiniz için teşekkür ederim. Ödevlerinizi gönderiniz. Anlamadığınız sorular varsa sorunuz.